Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, yani Elif hem de kardeşimle birlikte kafaları suya sokmaca oynayacağız. Evet arkadaşlar, birazcık oyunu size özetleyeyim bilmeyenler için. Burada bir sorularımız var çeşit çeşit. Hem Elif'in sordukları sorular hem de benim sorduğum sorular var. Ben Elif'in kağıdını aldım. Elif de benim kağıdımı aldı. Bilmiyor. Bilmiyor. Yani ben ona sorular sordum. O da bana sorular soracak. Ona göre kafalarımızı batıracağız. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. İlk başta ben sorayım Elif. Bu arada havlularımız var yanımızda.
Evet.
Başlıyorum. Kim annesine... Birinci sorumuz. Kim annesine yardım ediyor? Ben Elif'in kafasını sokayım. Elif girmiyorsun.
Abla.
Girmiyor arkadaşlar. Tamam. Oldu.
Abla havlu.
Hemen vereyim, dur. Arkadaşlar yardım etmem gerekir çünkü fazla yani gözümüz kapalı oluyor. İkinci soru. Kim annesine daha çok seviyor? Ben. Ben daha çok seviyorum.
Ben de.
O zaman hepimiz sokarız. 3. Hayır.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır. Hayır. İkimiz de sokarız. 3, 2, 1. Gerçekten şu an bunu oynamasaydık ne yapsaydık ya. Ama olsun, sizin için bakın kendimi bilene riske atıyorum.
Yok be. Evet.
Üçüncü sorumuz. Kim çok yemek yiyor? Tabii ki de Elif arkadaşlar. Kardeşim bu arada. Kardeşim Elif bu arada arkadaşlar. İsmini bilmeyenler.
Ama sen sokamadığın zaman ben sokuyorum.
Tamam. Birazcık da sen sor bakalım.
Tamam.
Birinci sorumuzdan başla. Şöyle düzeltelim birazcık. Başla.
Sokuyorum.
Devam edelim.
Kim akıllı abla?
Ben akıllıyım arkadaşlar. Birazcık daha giyeyim çünkü hiç girmedim. Bu kesimde girmedi diyecekler.
Evet.
Arkadaşlar şu an göremiyorum.
Çünkü abla yok. <laughs>
Beni batırdığı şeyi görür müsün? Batırdığı şeyi görür müsünüz? Az daha yani.
Ama sen çok anlattın şimdi ben de sırası.
Tamam, Elif sorsun birazcık daha.
Tuvalette kim uzun süre duruyor?
Ben. Arkadaşlar ben çünkü hem saçımı tarıyorum.
Ama elin görmüyor.
Dur. Hem saçımı tarıyorum hem tuvalete giriyorum.
Ben de böyle saç.
Evet.
Şöyle.
Baş sokuyorum. Sokuyorum. İyi de.
Şimdi.
Diğer kısımdan iyiydi arkadaşlar. Çünkü dediğime göre ilk öncesinde çok sokmuştu.
Abla ben de senden soruyorum.
Evet. Şöyle arkaya açayım saçlarımı.
Ben senden soruyorum. Şimdi sen mi soracaksın?
Rahat. Ben sorayım ki birazcık da.
Ya.
Kim? Dördüncü sorumuz bu arada. Benden dördüncü soru. Elif'inkisi de galiba üçüncü soruda kaldı.
Evet.
Dördüncü sorumuz. Kim babasını daha çok seviyor? Tabii ki de ben çok seviyorum.
Ben.
Arkadaşlar ben çok daha çok seviyorum.
Ben de.
Çünkü bir dakika. Ben çok daha seviyorum. Çünkü arkadaşlar ben baba aşığım yani. Böyle babama daha iyi davranıyorum. Daha iyi sağlıklı oluyorum.
Ben de.
O zaman ben batıyorum.
Hayır ben de.
Hayır Elif, sen batırmıyorsun.
İkimiz.
Hayır.
Ne tamam.
Bu arada kendimi soktum arkadaşlar.
Zaten
Bayağı da sokuyorum bu arada.
ben şu kadar.
Çünkü ağzımıza kadar ya da burnumuzun dibine kadar, yani ucuna kadar sokarsak bir anlamı kalmıyor.
Abla.
Bazıları öyle yapıyor ama ben normal oynuyorum.
Abla. Abla.
Evet, sıra Elif'te.
Abla ben sana bir şey söyleyeceğim. Ben bunu kapatıp
Tamam, o da olur. Hiç sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz bu arada oyunumuza.
Abla ben üçüncü soruda mı kaldım?
Bu arada arkadaşlar şey yapacağız. Yani ıslanıyoruz fakat biz kendimizi koruma altına alıyoruz. Yani birazcık zaten burada deneme yapmıştık biz. Ona göre oynuyoruz arkadaşlar. Hiç böyle endişelenmeyin. Fakat biz şu anda tek başımıza oynuyoruz. İki kişilik bir oyun çünkü bu. Yani o yüzden de ona göre sorular soruyoruz kendimizin arasında. Evet, devam et Elif. Bu arada bu oyunu oynamanızı tercih ederim.
Kim daha güzel? Abla dur.
Arkadaşınız ya da anne babanızla birlikte eğer kanalınız varsa.
Kardeşim.
Çünkü eğlenceli bir oyun yani. Ama arkadaşlar şey öneriyorum. Böyle 0 ve ne diyeyim 3, 4, 5 yaşları arasında oynamayın. Çünkü boğulma riski var.
Ben 8.
Evet, bu yüzmeyi biliyor.
Evet.
Bu yüzmeyi biliyor arkadaşlar. O yüzden de oynuyoruz onunla birlikte oyun.
Bak.
Evet, devam et Elif'ciğim. Bu arada saçlarım uzamış bayağı.
Abla, şimdi söyler misin?
Evet, oynamanızı da tavsiye ederim. Dediğim gibi çok güzel bir oyun.
Abla!
Evet, devam edelim.
Kim daha güzel kitap okuyor? Ablam tabii ki de.
Tabii ki de.
Ben birazcık şaşıyorum.
Arkadaşlar bu arada kötü okuyor.
Hayır şaşıyor.
3A sınıfına gidiyor. 3. sınıf yani arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Ben çok hızlı okuyorum kitabı. Bir tane arkadaşım var Zeynep Salan diye. Yani onun bir tık azı gibi düşünün. Bakın ben böyle okuyorum. Örnek olarak kitap olmadığı için şu anda 4. soruya kadar okuyacağım. Kim annesine yardım ediyor? Kim annesini daha çok seviyor? Kim çok yemek yiyor? Kim babasını daha çok seviyor? Bu şekilde. Hızlı okuyorum yani bu seviyede.
Ben böyle okuyorum.
Evet. Devam edelim. Ben kafamı soktum mu sokmadım. Sokayım. Hile olmasın. Ben kendimi sokabilir miyim lütfen?
Hayır.
Elif sen çok kötü sokuyorsun.
Devam. Abla saçlarını giyiyor.
Yok, öyle isterim ben.
Olmadı arkadaşlar. Bu arada gerçekten korktuğum için bu arada yaptım.
Ama ben de sokayım ya. Sıra gelmedi ya.
Hayır. Evet.
Kendim istiyorum.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ben mi soracağım?
Evet.
Ama sen sor.
Hayır, sen sor hadi.
Ya. Oh.
Hadi bakalım.
Tutuldum. Kim kardeşine?
İyi bakıyor.
Kimi? Kim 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 kim? Ablişko.
Kim kardeşine neydi? Biraz geride.
Kim kardeşine güzel bakıyor abla.
Tabii ki de ben arkadaşlar.
Her şeyini alıyor.
Küçük bir kardeşim var.
Yani
Bir dakika, Eren Efe adı. Böyle sarışın arkadaşlar, çok tatlı, maşallah, nazar değmeyelim. Maşallahlarınızı yorumlarında bekliyorum.
maşallah şey fotoğrafı gördüm.
Şöyle arkadaşlar, sarışın bir tane mavi gözlü kardeşim var. Adı Eren Efe. İsmini de ben koydum. Araştırdım, soruşturdum. Eren'in anlamını, Efe'nin anlamını araştırdım, soruşturdum. Buldum. Güzel isim dedim. Koyduk. Ondan sonra arkadaşlar, ondan sonra arkadaşlar işte ben bakıyorum yani kardeşime. Bu arada kaç yaşında diye sorarsanız 23 Nisan'da yani bursluluk sınavı gelmeden önce 23 Nisan'da arkadaşlar. <clears throat> Biraz yoruldum. 23 Nisan'dan arkadaşlar doğum günüydü. Doğum gününü kutladık. Ona göre 3. sınıf diyecektim. 3. yaşına girdi. Evet, devam edelim. Ben mi okuyayım, sen mi okuyayım?
Sen sokmadın. Sen sokmadın.
Soktum. Hatta sildim de. Evet, başlıyorum. Kim daha güzel resim çiziyor? Tabii ki de arkadaşlar ben. Hatta size eskiz defter ya da resim videoları bekliyor. Bunları yani not alın. Gerçekten de unutmayın hatta. Kanalıma abone olun. Ona göre ben yani part 2, part 1 ona göre resimler çizeceğim. Hatta part 1, part 2 olmadan da bir sürü resim videoları atmaya çalışacağım. Hatta belki bugün resim çizme atabilirim ya da resim challenge olabilir ikimizin arasında. Öyle yapabiliriz. Ama atabilirim diye düşünüyorum. Bu arada kaçırmayın resim. Gerçekten resim videolarımı. Çünkü çok güzel dediğime göre. Hatta gireceğim birazdan. Hatta oraya da Elif şey yazmış. Kim daha güzel resim çiziyor diye yazmış. Daha güzel mesela. Ben çok güzel çiziyorum arkadaşlar. Hatta sınıftaki arkadaşlarım da biliyor. Görsel dersimiz var. Onda bir tane şey vardı arkadaşlar. Armutla elma gölge vardı. Onu çok güzel çizdim. Uğraştım uğraştım ama çok güzel çizdim bu arada. Aslında 1, 2, 3, 4, 3, 4 gibi resimlerimi güzelleştirmeye çalıştım. 1, 2, 3'te berbattım arkadaşlar. O şekilde açıklayayım. 4, 5, 6'da da 6 diyorum. 4, 5'te de daha güzelleştim.
Güzel gitti.
5'te, 4'te orta diyebilirim.
Abla bir de ben söyleyeyim mi?
Evet, girin. Evet, söyle, konuşmak.
Arkadaşlar ben de çalıştım çalıştım olmadı. Sonra yani bir tane daha çalıştım. Bir tane kardan adam evleri falan çizdim. Ablam çizmişti.
Evet hocam. Evet Elif. Arkadaşlar sınıf, biz 5. sınıfız bu arada.
Beşe.
Şey yapıyoruz. Resim çizme dersimiz var oluyor. Ve biz o resim dersimizde galiba kardan adam çizmiştik. Kış mevsimi, bayram, gölge, armutlu elma dediğime göre. Bir de şey çizmiştik. Böyle böğürtlen ve şey çizdik. Karpuz. Bazıları sulu boya, bazıları keçeli, bazıları da kuru boya.
Abla.
Onu çizdik. Bir de manzara resmi. Bir de şey bayram gününü çizdik. Kendimiz çizdik bu arada. Ona göre işte arkadaşlar Elif de benim resimlerimi alıp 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 çizmeye başladı. Evet, ben sokuyorum kendime maalesef.
Abla bir de ben de bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Arkadaşlar bir tane bir şey söylemeyi unuttum. Kırmızı biber ve yeşil biber çizmişti.
Evet. Evet, onları da çizmiştik.
Ben de onu çizdim.
Evet. Bu benden bakıp ona göre resim çiziyor arkadaşlar açıkçası.
Alışıyorum.
Evet, alıştırma yapıyor kendisini. Çünkü kardeşim sürekli ev çiziyor arkadaşlar. Ev çizmesi de iyi bir şey. Çünkü hem ev güzelleştiriliyor hem de evin içini çiziyor arkadaşlar. Tamam, fazla konuşmadan ben sokayım kendi kafamı.
Yani.
Şöyle arkadaşlar birazcık düzelteyim kendimi.
Ben de arkaya gideyim.
Şöyle dağılmışım çünkü. Sokuyorum kendim.
Ama ben sokayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah.
Gerçekten bu arada girdim. Fakat bu oyun gerçekten çok güzel bu arada.
Oynamanızı tavsiye ederim.
Ettik de hatta. Bu arada arkadaşlar gerçekten kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum yazın ki mutlu olayım. Ama lütfen kanalım bu arada Soft Ebru Sandallı. Bir tane video attım, short videosu. Orada da kapkuta yaptım. Ona göre abone olursunuz inşallah.
Siz de yapabilirsiniz.
Lütfen ben açıklama olarak oraya yazmıştım. Ama bazıları görmemiş olabilir. Lütfen arkadaşlar videolarım kötü olsa da iyi olmasa da lütfen yine de saygılı olun. Bana karşı kötü olmamanızı diliyorum. Zaten yani kaç yaşındayım? 10 yaşındayım. Ona göre çekmeye çalışıyorum. Ona göre videolarımı yapmaya çalışıyorum. Uğraşıyorum. Yani hem yeni YouTube kanalı açtım bu arada. O yüzden de yani bana saygılı olmanızı diliyorum. Birbirimize kötü davranmamayı diliyorum. Çünkü bir emek var ve o emeğin içine yani yapmamızı, yani kötü davranmanızı istemiyorum açıkçası. Devam edelim.
Abla bir de bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Konuşma bitti. Devam.
Abla.
Hadi bakalım. Devam.
Ben mi söyleyeyim?
Devam. Evet.
Ya bana geldi. Söylemeyeyim. Şeyimi söyleyeyim. Kim daha hızlı?
Ben.
Hayır. Bir tane daha.
Ben daha hızlı giyiniyorum. Ben hızlı koşuyorum.
Hayır. Kim daha hızlı giyiniyor ben?
Sesli oku o zaman.
Ay özür dilerim arkadaşlar.
Biz hızlı koşanı zannediyoruz.
Kim daha hızlı giyiniyor? Ben.
Arkadaşlar evet, kardeşim Elif. Çünkü ben arkadaşlar süsleniyorum bu arada, gerçek söyleyeyim.
Parfüm sıkmış.
Evet arkadaşlar, bu arada birazcık süslendim sizin için. Ama emek değer mi? Değer.
De.
Çünkü yani sizi çok seviyorum. Hatta abone olursanız daha da çok seveceğim. Daha da çok seveceğim. Lütfen abone olun. Unutmayın yani. Lütfen.
Yorumlara yazın.
Artık unutmayın. Yorum da yazın. Sizi çok seviyorum.
Abone de olun.
Hatta bir gün arkadaşlar bana abone olanları ya da yorum yazanların ismini bir kağıda yazacağım. A4 kağıdı ya da normal bir kağıda. Ve onu da biriktireceğim ve bir gün size göstereceğim. Alın, ben size biriktirmiştim takipçilerim diye. Hatta bu kanalı galiba hiç kapatmayabilirim. Evet, devam edelim.
Abla. Abla.
Aa, Elif'i sokmadık. Elif
Ya, abla bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, hayır.
Ya.
Hadi.
Tamam.
Tamam, sokmana gerek yok Elif kendini.
O da kağıdı al.
Ben hemen kağıdı alayım. Elime de damladı bu arada.
Abla.
Tamam, aldım.
Abla. <laughs>
Arkadaşlar, abla kağıt nerede? Abla rüyada mı? <laughs> Öyle davrandı gerçekten.
Abla bir tane de bir şey söyleyeyim mi?
Hadi devam edelim. Evet.
Ben mi söylüyorum?
Evet, sen söyle. Bu arada kaç sorumuz kaldı?
1, 2, 3, 4.
Bende de 5-6 tane sorumuz kalmış. Devam edelim.
Kim daha düzenli abla?
Ben tabii ki de. Arkadaşlar okul çantası mı desek, başka bir yer mi desek daha düzenliyim açıkçası. Evet. Korkuyorum arkadaşlar ya. Girdim yine de.
Soktu.
Arkadaşlar bu arada netleştirmiyor bu. Özür dilerim. Yani girdiğimizi netleştirmiyorsa hatta şöyle göstereyim, gerçek su. Bu arada bir şey yok yani. Bir hile falan yok. Bakın hatta sallanıyor burada su. Bununkisi Elif kardeşiminkisi gözükmeyebilir. Çünkü bununkisi mavi kap, kalın, kalın kap.
Mavi.
Evet, devam edelim. Senin soruları bitirelim Elif. Yani benim soruları.
Tamam. Abla elim ıslak.
Tamam, bir şey olmaz. Kurutalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah Elif sorursa.
Neydi kaldık? Kim çok çalışıyor?
Ben arkadaşlar.
Ablam çünkü bir sık sınav var.
Evet arkadaşlar, çok çalışıyorum açıkçası. O yüzden ben giriyorum yine. Bu arada arkadaşlar gerçek su gerçekten gösterdik hatta buradan.
Evet şöyle.
Böyle sokuyorum yani basmaya. Hatta buradan da yüzüm gözükür inşallah.
İyisin.
Elhamdülillah ya Rabbi şükür diyoruz arkadaşlar.
<laughs> Akşam benim elim ıslandı.
İnşallah şuradan gözükmüştür. Full altına kadar girmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Abla ben de giyeyim.
Ne?
Ben de giyeyim.
Tamam, soru gelir birazdan sana da. Hadi.
Ya gelmişti.
<coughs> Bu arada arkadaşlar birazcık boğazım <clears throat> birazcık böyle ses konuşmamda bir şey olabilir.
Abla.
Hiç kusura bakmayın diyorum.
Abla.
İnşallah anlıyor musunuzdur.
Abla. Tamam. Şimdi sesi yüksek.
Arkadaşlar benim. Ben sınıftaki arkadaşlarıma çok bağırıyorum.
Bağırıyor.
Çok yani. İşte ben sesli yüksekleyim. Bu arada tekrar gireyim. Sen elini çek, ben kendim gireyim.
Tamam.
Bu arada girdim bu kesin.
Şöyle ben suyu çekeyim.
Öbürküsü olmamıştı.
Abla. Abla ben de giyeyim.
Evet, devam edelim.
Kim arkadaşına daha düşkün?
Ben arkadaşlar neden düşkünüm diye sorarsanız bir tane Hilal diye arkadaşım var. Aslında deli kız arkadaşlar. Gerçekten yani. Ben ona deli diyorum. Çok deli ya. Bana bir tane şaka yaptı. O şakada arkadaşlar ne biliyor musunuz? Hatırlamaya çalışıyorum şu an. Hatırladım arkadaşlar. Bizim deprem olmuştu arkadaşlar. Geçmiş olsun bu arada. Deprem oldu, Allah hepimizi sağlıklı diletti maşallah. Evet arkadaşlar. Bana dedi ki biz evine gitmiştik bir kere arkadaşımın.
Evet.
Ondan sonra arkadaşlar biz çok eskiydi binaları çünkü biz gördük onları. Arkadaşlar bize dedi ki çok eskiydi binamız ya dedi, siz gelmiştiniz ya dedi. Arkadaşlar bir de ondan sonra şey yaptı. Dedi ki bana bizim ev yıkıldı. Babam enkaz altında kaldı, öldü ve ben bir daha okula gelmeyeceğim dedi. Bu son günüm dedi. Ve ben arkadaşlar ilk duyduğumda gerçekten hem şok oldum hem ağladım. Mutluluk hiç yaşamadım arkadaşlar. Mutlu yani gitti yani. Hiç şok oldum, üzüldüm, ağladım, bu kadar. Üç duyguyu bir arada yaşadım. Yani o yüzden arkadaşıma daha düşkünüm. Yani bir tane arkadaşıma değil, bütün arkadaşlarıma daha düşkünüm. Evet, giriyoruz herhalde. Olmadı arkadaşlar. Ben sizin için yine de gireyim. Burnuma kadar, şuraya kadar girdim olsun.
Bu arada tamamen girmiş de oldum.
Ama benim sorularım bitti.
Bitti mi? O zaman sıra benim sorularımda. Kim okul çantasını düzenli kullanıyor? Ben tabii ki de.
Abla.
Daha yeni bahsettim. Okul çantası mı desek, başka bir yer mi desek daha düzenliyim arkadaşlar. O zaman böyle yapışıyoruz.
Yapıştı. Oldu bence.
Evet, bu arada dibine kadar girdim. İnşallah buradan gözüküyordur arkadaşlar.
Benimki gözükmüyor. Mavi kap çünkü.
İnşallah böyle gözüküyordur.
Şöyle ben elim şey.
Evet, son bir sorum kaldı arkadaşlar. Kimin yetenekleri var? Tabii ki benim.
Ablamın yeşil.
En çok da ben sokuldum bu arada. Başlıyorum.
Ben sadece ne?
Arkadaşlar bu arada girdim.
Ben iki tanesine giymiştim. İki.
Elif için bir tane soru soracağım o zaman.
Ne olsa.
Kim saf?
Sen.
Arkadaşlar tabii ki şaka şaka. Kim derslerini dinlemiyor? Tabii ki de bu. Arkadaşlar ben derslerimi dinliyorum.
Hayır, ben de dinliyorum. Ne dinliyorum?
Elif bazen konuşuyor. Evet Elif'i seni alalım.
Ağladım.
Kendini sok ya. Kendi kendini sok. Ha, ben kendim girdim sen. İnşallah böyle gözüküyordur inşallah. Ben de yani.
Sonra.
Hadi bakalım. Hadi. Yeterli. Tamam, sen az girsen yeterli. Çünkü sen daha çocuk arkadaşlar o. Evet arkadaşlar, burada videomuz sona erdi. Çünkü sorularımız bitti. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için, bizi izlediğiniz için size teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Gerçekten abone olun lütfen. Daha yeni kanal açtım. Lütfen buna abone olun arkadaşlar. Unutmayın, Soft Ebru Sandallı. Lütfen abone olmanızı dilerim. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.